Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün düzenli ve sürdürülebilir bir malzeme arşivi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için hemen yeni bir klasör oluşturuyorum ve malzemeler ismini verip açıyorum. Ekranımı fitledikten sonra herhangi bir web sitesine giriyorum arkadaşlar. Bunun gibi çeşitli bir sürü web sitesi kullanıyor olabilirsiniz. Ben şu anda Ambient C G isimli bir web sitesindeyim ve burada yüksek çözünürlüklü materyaller indirebiliyoruz. Mesela hemen bir ahşap malzemesi indirmek istiyorum. Wood sıfır elli sekiz isimli bir ahşap malzemesi açtım. Bu malzemeyi indirmeden önce arşivimin içinde şöyle bir altyapı oluşturmam lazım. Şimdi ben malzemeler klasörüne girdiğim zaman ilk olarak neyi görmeliyim? İlk olarak şunu görmeliyim arkadaşlar. Anahtar başlıkları. Yani ne arıyorum? Ahşap mı, mermer mi, işte plastik mi, metal mi ya da cam mı, ne arıyorsam bunu benim burada görüyor olmam lazım. Ben şimdi ilk olarak ahşap malzemesi için bir anahtar başlıklı kelime oluşturuyorum. Bir klasör oluşturuyorum ve bunun ismine de ahşap yazıyorum. Şimdi ahşap klasörünün içerisine girdiğimde de şimdi arşivimizin çok çeşitli web sitelerinden büyüyebileceğini tahmin ederek, öngörerek şöyle bir öneride bulunuyorum size. Çok fazla texture indirip arşivlemek gibi bir niyetiniz de varsa bunu muhakkak yapın arkadaşlar. Web sitelerin ismine özel klasörler oluşturun. Bakın bizim buradaki web sitemizin adı Ambient C G. Bunu gelip kopyaladıktan sonra hemen geri dönüyorum ve yeni bir klasör oluşturup bu klasörün ismini Ambient C G yapıyorum. Ardından bunun içine girdiğimde bu siteden indirdiğim bütün texture'ları buraya çok rahatlıkla kaydedebileceğimi düşünüyorum. Şimdi bakın burayı kopyala-, kopyalıyorum ve bu fotoğrafı hemen kopyaladığım bu klasörün içine Wood sıfır elli sekiz olarak kaydediyorum. Ardından bunun ismini kopyalayıp dört K olarak indirerek arşivimde tutmak istiyorum. Şu anda model inmeye başladı. Arşivime geri döndüğümde arkadaşlar bakın isim farklılığı olmaması için bunu da yeniden adlandır deyip az önce kopyaladığım ismi yeniden yapıştırıyorum. Wood'dan sonra bir boşluk var. Eğer o boşluğu bırakmasaydık mutlaka şöyle bir problem yaşayacaktık. Model kalabalık olmaya başladıkça Wood sıfır elli sekiz görseliyle Wood sıfır elli sekiz arada boşluk olmadığını varsayarak söylüyorum. E, R A R dosyası yan yana durmayacaktı. Bu da bizi boşuna uğraştıracaktı. O yüzden burada isimlerin birebir aynı olması gerektiğini belirtmem gerekiyor sanırım. Onu da şimdilik söylemiş olalım. Şimdi internet sitesine tekrar geri dönüyorum. Wood sıfır elli sekizi indirdik. Bunu hemen buradan C T R L X yaparak kesiyorum ve buraya yapıştırdım arkadaşlar. Bakın şimdi malzemeler klasörüme geri dönüyorum. İlk anahtar başlığım ahşap. İçine girdim. Ambient C G web sitesinin içerisine giriyorum. Burada indirdiğim bütün texture'ları görebileceğim bir ortam oluşturdum. Mesela aynı web sitesinden farklı bir ahşap daha indirelim. Mesela şunu indirelim. Wood Floor sıfır kırk. Hemen dört K olarak indir diyorum. Ardından şunu kopyalıyorum.
Fotoğrafı farklı kaydet diyorum. Evet, bakın Ambient C G sitesini otomatik olarak buldu. İsmini buraya yapıştırıyorum, tekrar boşluklu olarak yazmasını istedim. Kaydet dedikten sonra bakın şu anda fotoğrafımız buraya geldi. Birazdan indirdiğim texture'ın R A R dosyasını da buraya attığımda aynı isimle bunlar sıralı bir şekilde burada yer edinmeye devam edecekler. Bakın şu anda modelimiz indi. Şöyle hemen tekrar klasörde göster diyorum. Kestim. Bunu aşağı aldım. Buraya yapıştırdım. Ve tabii bunu yapıştırdıktan sonra aslında bakın burada bile isimler arasında farklılıklar var. En temizi şöyle olur. Fotoğrafa yapıştırdığınız isimleri ilgili klasörlere şöyle hemen C T R L C, C T R L V şeklinde yaparsanız bunların sıralamasında herhangi bir sorun yaşamazsınız ve böyle fotoğraflar, fotoğraflar şeklinde uzar gider. Şimdi ahşap klasörünü oluşturdum. Sadece ahşap klasörü üzerinden devam edeceksek bile mesela ikinci bir web sitesi girsin işin içine. İkinci web sitemizde O M C N sitesi olsun. Bakın burada indirdiğimiz ahşapların tarzı bile çok farklı. Yani aynı Ambient C G'deki gibi bütün render element kanallarına ayrı bir texture oluşturmadığı için zaten bunları ayırmam çok mantıklı olur. Yani birbirine karıştırmamam çok mantıklı olur. Burada da bakın herhangi bir ahşap indirelim. Hiç önemli değil. Herhangi bir ahşabı indiriyorum rastgele. Şuradan indir tuşuna basıyorum. Bu herhalde ücretsiz bir model değilmiş. Şuradan hemen ücretsizlere tıklayalım. Herhangi bir model indiriyorum. Mesela bakın şu çok güzel bir modelmiş. Bunu kullanırız da. Şöyle hemen indir diyorum. Evet, günlük beş tane ücretsiz indirme hakkımız var bu sitede de. Hemen bakın iniyor şu anda. Bu sitenin ismini de şöyle şuradan kopyalayalım. Sadece O M C N'yi kopyalayalım. Ahşap bölümüne girelim. Yeni bir klasör oluştur diyorum. Baştaki noktayı sileceğim. O M C N isminde bir klasör oluşturdum. Buna da şimdi indirdiğim texture'ı şöyle gelip kestikten sonra yapıştırıyorum. Bakın burada tabi e, e, karakterler Latin alfabesi veya Türkçe değil. O yüzden e, yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi bunları kendimizin isimlendirmesi olur. Mesela sırasıyla bir, iki, üç tarzı isimler verebiliriz veya I D numaraları yazıyordu altında. I D numaralarını bırakabiliriz. E, diğer yabancı karakterleri silip. Çok önemli değil. Orijinal şekilde de bırakabiliriz ama düzeltmekte fayda var. Daha ulaşılabilir ve bulunabilir olması açısından. Bakın bu şekilde ahşap klasörü için bir anahtar başlık oluşturdum. Hemen şöyle malzemelere geliyorum. Ahşap klasöründeyim. Web sitelerinin isimlerini görüyorum. Hangi web sitesine bakmak istiyorsak içine girdiğimizde indirdiğimiz texture'ları bu şekilde görüyoruz. Sadece ahşap için düşünmüyoruz tabii ki bunu. Mesela bir sonraki materyalimizde mermer olsun atıyorum. Mermer için de yine aynı şekilde web sitesine girdiğimde materyal bölümüne gelip şuradan stone bölümüne veya varsa marble bölümüne bakmakta fayda var. Bakın marble bölüm, marble bölümüne girdim ve şu anda herhangi bir traverten modelini seçtim.
dört K indir diyorum. Traverten ismini şöyle hemen kopyalıyorum. Aşağı indim. Tabi mermerin içinde de yine web sitesine girmem gerekecek aslında. Ambient C G ismini yazdıktan sonra buraya şöyle resmi farklı kaydet deyip malzemeler, mermer, Ambient C G ismini kopyaladım, yapıştırdım, kaydettim. Texture'ı da indirmiş. Aynı ismi buna da yapıştırıyorum. Bunu da kesiyorum buradan. Ve az önce oluşturduğum klasörün içine gelip yapıştırdığımda bakın çok temiz ve net bir şekilde modelimi buraya indirmiş oldum. Yani işin özetine gelecek olursam şunu yapın arkadaşlar. Malzemeler klasörünü oluşturduktan sonra bütün anahtar başlıklarınızı her bir materyal için tek tek klasör halinde getirin, oluşturun. Sonra o klasörlerin içine girdiğinizde de indirdiğiniz web siteleri ne kadar değişkense o web siteleri için ayrı bir klasör oluşturun ki burada herhangi bir karışıklık olmasın. Her şey tek sıra dümdüz bir şekilde ilerlesin ve bunlar eklenilen modellerden sonra daha karmaşık hale gelmesin. Bakın şu an iki tane malzeme indirdiğim için zaten çok ulaşılabilir ve basit duruyor ama yarın öbür gün burada onlarca site, yüzlerce malzeme olduğunda burası çok daha karmaşık bir hal alacak. İşte bu hal çok daha kaos bir ortam oluşturmasın diye bu şekilde temiz ve düzenli bir arşiv oluşturma tekniği kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum ve uzun yıllardır kullandığım böyle bir sürü malzeme ve model arşivim var. İkisiyle alakalı da şu anda YouTube kanalımızda bir video içeriğine ulaşım, ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Nasıl arşiv yapmalıyım hem malzeme hem model için bilmiyorsanız veya kafanızda soru işaretleri varsa veya zaman zaman denediniz ama temiz bir çözüm bulamadıysanız bu videolar size çok ciddi zaman kazandıracaktır. Çünkü yıllarca kullandıktan sonra biraz deneyimleyerek de öğrenmek gerekebiliyor. Benimki öyle oldu. Siz de bu videoyu izleyerek çok ciddi zaman kazanabilirsiniz. En azından vaktinizi ve indirdiğiniz texture ve modelleri boşa harcamamış olursunuz. Bu şekilde yaptığınızda umarım uzun süreli, düzenli ve sürdürülebilir arşivlere sahip olursunuz. Teşekkürler dinlediğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.